Evet arkadaşlar, güzel bir kuş dün ilana atmıştım. Ferhat kardeşim sahiplendi. Kuşumuzun dedesi Almanya As Klasman şampiyonu. Ninesi 1050 kilometre Erzurum'dan İstanbul'a yapılan yarışta birinci oldu, şampiyon. Aynı zamanda diğer dedesi Memati İstanbul'da bayağı başarılara imza atmış bir soy. Baba tarafı da %50 Kittel, %50 Gerings bir hayvan. Berat kardeşim hayırlı olsun. Bir tane de dişi verdik yanına. Takım yapsın diye. Dişimiz de daha yavru kızması, güzel bir hayvan. Bu da Kittel. Baba tarafı Kittel, anne tarafı Gerix. Güle güle beslesin. Herkese iyi akşamlar.